İnsanın içine işleyip derin izler bırakan sekiz anıtın birbirinden ilginç hikayesi. bir. Nello ve Patrasche. Belçika'daki Lady Antwerp Katedrali'nin önündeki bu anıt ilk bakışta çok masum ve sevimli gözükebilir. Ancak arkasında yatan hikaye biraz farklı bir bakış açısı sunuyor. Heykel, ünlü bir on dokuzuncu yüzyıl masalının kahramanları olan Nello ve onun evcil köpeği Patrasche'nin hayatını anlatır. Nello, yoksulluk ve açlıkla mücadele ederek geçirdiği hayatında birçok zorlukla karşı karşıya kalmıştır. Ve sonunda en iyi arkadaşı Patrasche ile dondurucu bir kış akşamının sabahında bu kilisenin önünde donarak hayatını kaybetmiş bir şekilde bulunur. iki. Expansion. Paige Bradley isimli heykeltıraş tarafından yapılmış olan bu eser, spesifik bir hikayeyle ilişkili olmasa da aslında hepimizin içinde taşıdığı bir şeyi anlatıyor. Tam adıyla ilişkili olan Expansion, hayatın içerisinde var olan yanlış anlaşılmalar, beklentiler ve yorucu ofis saatlerinin altında gömülü kalmış potansiyelimizin dışa vurumunu temsil ediyor. Sanat eserinin sergilenmesi için uğraşırken sürekli reddedilen sanatçı bir gün bu öfkeyle heykeli bir yerden fırlatmış ve sonrasında parçaları tekrar bir araya getirerek böyle bir eser ortaya çıkarmış. Sanatın bu çok yönlülüğü bize onun nasıl her yönüyle hayatın bir parçası olduğunu gösteriyor. üç. Knotted Gun, Düğümlü Tabanca. New York'taki Birleşmiş Milletler Merkezi'nde devasa bir Colt Python üç yüz elli yedi Magnum tabanca var. Şiddetsizlik heykeli olarak da bilinen bu anıtın daha da büyük bir anlamı var. Bu bronz sanat bin dokuz yüz seksen beş yılında şarkıcı John Lennon'un anısına arkadaşı Carl Frederick Reuterswärd tarafından yapılmış The Beatles'ın kurucusu John söylentilere göre kendi evinde vurularak öldürülmüştü. dört. Aşk. Yetişkin bedenine hapsolmuş çocuklar. Alexander Milov tarafından yaratılan bu heykel ilk olarak Nevada'daki Burning Man'da sergilenmişti. Bu sanat eserinin çeşitli şekillerde yorumlanabilmesi şaşırtıcı. En yaygın olanları ise ayrı ebeveynleri bir arada tutan çocuklar, egolarına yenik düşen aşıklar ve çocukluklarında kaybolan yetişkinlerin sıradan hayatlarını anlattığı düşünceleri. beş. Shoes on the Danube Bank. Tuna Nehri kıyısındaki ayakkabılar. İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudilerden ayakkabılarını geride bırakmaları ve nehrin yanında durmaları istendi.
Tuna kıyısındaki ayakkabılar nehir kenarında hayatını kaybeden üç bin beş yüz kişinin anısına demir ayakkabılar içeren bir ulusal anıt olarak canlandırıldı. Bu anıtı Budapeşte, Macaristan'da ziyaret edebilirsiniz. altı. Hachiko heykeli. Hachiko, Ueno adında bir üniversite profesörü tarafından sahiplenilen dünya güzeli bir köpek. Hahi, her gün Ueno'nun istasyona dönmesini bekler ve onunla eve gelirdi. Profesör serebral kanama nedeniyle iş yerinde fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. Sonuçsa malum. Efendisinin artık geri dönmeyeceğinden habersiz olan Hahi, ölene kadar her gününü Ueno'yu istasyonda bekleyerek geçirdi. Külleri ise Ueno'nun yanına gömüldü. yedi. Ali ve Nino. Bakü'de bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yıllarında Bolşevik işgalinin arifesinde Müslüman bir Azeri genci olan Ali Han Şirvanşir ile Hristiyan Gürcü kızı Nino Kipiani arasında yaşanan imkansız aşkı konu edinen bu anıt Tamara Kivesitsa tarafından dizayn edilmiş ve tüyler ürperten bir özelliği var. Gürcistan Batum'daki bu heykeller her sabah saat yedide birbirine dönerek kısa bir süreliğine öpüşüyor ve sonra yolları ayrılıyor ve kendi yollarına devam ediyorlar. sekiz. Die Badende, Hamburg. Almanya'nın Hamburg kentinde yer alan Die Badende heykeli kentin simgeleri arasında yer almaktadır. Kentin Binnenalster Gölü üzerinde yer alan bu devasa heykel, su içindeki bir kadını tasvir etmekte. Heykeltıraş Oliver Voss'un eseri olan heykel otuz metrelik bir uzunluğa sahip. İşte size sekiz tane heykelin kısa hikayelerini derlemeye çalıştık.